Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Ben Oğuzcan Demirel. Bugün sizleri İran'ın büyüleyici yerlerinden biri olan, tarih ve sanatın iç içe geçtiği Nakş-i Cihan Meydanı'na götürüyorum. Hazırsanız İsfahan'ın kalbinde bir zaman yolculuğuna çıkalım. Burası 17. yüzyılda Safevi hükümdarı Şah Abbas tarafından inşa ettirilmiş ve o dönemlerde dünyanın en büyük meydanlarından biri olarak kabul edilmiş. Hatta günümüzde de hala büyüklüğüyle dikkat çekiyor. 50 metre uzunluğunda ve 167 metre genişliğinde devasa bir alan. 1979'dan beri UNESCO Dünya Miraslar Listesi'nde yer alan bu alan sadece büyüklüğüyle değil, çevresindeki eşsiz yapılarla da nefes kesiyor. Meydanı çevreleyen o eşsiz tarihi eserlere beraber bakalım. İlk durağımız Nakş-i Cihan'ın incisi Şeyh Lütfullah Camii. 1615 yılında inşa edilen bu cami, klasik cami ebatlarından farklı olarak minaresiz ve avlusuz tasarlanmış. Safevi saray mensuplarının özel ibadeti için halka açık bir toplanma alanı olarak düşünülmemiş. Caminin iç kısmı tamamen çini kaplamalarla süslenmiş. Özellikle gün ışığıyla birlikte içeride bir renk cümbüşü oluşuyor. Göz alıcı lacivert ve firuze tonları buranın adeta imzası. Hemen meydanın batısında altı katlı Ali Kapu Sarayı'nı görüyoruz. Safevi hükümdarlarının resmi ikametgahı olarak kullanılan bu saray, içindeki muhteşem süslemeleri, ince ahşap işçiliği ve akustik özellikleriyle büyüleyici. Sarayın en dikkat çekici katlarından biri, kubbesindeki Şah Abbas deseni olarak bilinen geometrik desenlerle bezeli müzik salonu. Bir ilginç detay ise dar ve sarmal merdivenleri. Bunlar olası saldırılara karşı dar olarak inşa edilmiş. Teras kısmı ise Safevi döneminde polo maçlarını izlemek içindi. Bugün ise meydan panoramik manzara için kullanılıyor. Yani buradan panoramik manzara izleyebilirsiniz.
Meydanın güneyinde olan bu ihtişamlı cami 18 yıl süren inşaat süreciyle dikkat çekiyor. Caminin mimarı inşaatın 3 yılı boyunca ortadan kayboluyor. Şah Abbas mimarı geri çağırdığında aldığı cevap çok ilginç. Yıllara meydan okuması için beklemeliyiz. Çünkü temelin iyice oturması gerek. Bu stratejik bekleyiş sayesinde yapı hala dimdik ayakta. Duvar kalınlıkları 2-3 metreyi buluyor. Kubbeyi taşıyan bu sağlam yapıda çini, mermer ve taş işçiliği harikalar yaratıyor. Ayrıca Şii geleneğine uygun olarak mihrap ön kısmı çukurda inşa edilmiş. Bunun sebebi imamın cemaatten yukarıda durarak gururlanmamasını sağlamak. Meydanın kuzeyinde ise İsfahan'ın en hareketli noktalarından biri olan İsfahan'ın o muhteşem Kayseri Pazarı yer alıyor. 400'den fazla mağazaya ve atölyeye ev sahipliği yapan bu tarihi çarşı geçmişte Şah Camii'nin giderlerini karşılamak için kurulmuş. Bugün ise İsfahan'ın geleneksel el sanatlarını keşfedebileceğimiz muhteşem bir yer. Burada el yapımı minyatürler, çini süslemeler ve İran'a özgü İran halıları bulabilirsiniz. Meydanın hemen yanında yer alan gizli bir hazine, Tarihi Çayevi. İlk bakışta bir antikacı dükkanı olarak zannedilen bu çay evi, 70 yılı aşkın süredir aynı aile tarafından işletiliyor. İçerisi adeta bir müze gibi. 400 yıllık antikalar arasında oturup İran çayınızı yudumlarken adeta zamanda yolculuk hissine kapılıyormuş gibi olacaksınız. Eskiden burada askeri tatbikatlar, dini törenler ve hatta idamlar gerçekleştirilirdi. At üzerinde cirit oynayan askerler yerini bugün faytonlarla gezen turistler yer alıyor. Günümüzde bu meydan İsfahanlıların dünyanın kalbi olarak gördüğü bir kültür merkezi haline geldi. Yerli ve yabancı turistler burayı ziyaret ediyor. Geçmişin izlerini takip ediyor ve buranın büyüleyici atmosferin tadını çıkarıyor.
Nakş-i Cihan Meydanı sadece bir meydan değil, tarih, sanat ve kültürün harmanlandığı İsfahan'ın ruhunu yansıtan yaşam alanı. Eğer bir gün yolunuz İran'a düşerse burayı ziyaret etmeyi sakın unutmayın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.